Muhammed Ali ve Antonio Inoki arasında 26 Haziran 1976'da Tokyo'daki Nippon Budokan arenasında düzenlenen müsabakada Amerikalı profesyonel boksör Muhammed Ali ile Japon profesyonel güreşçi Antonio Inoki arasında bir müsabaka olmuştu. Antonio Inoki kendisine Karl Gotch tarafından cath Wrestling öğretilen profesyonel güreşin baskın dövüş disiplinini göstermek için çeşitli dövüş sanatlarının şampiyonlarına karşı müsabakalar düzenliyordu. Muhammed Ali ve Japon Antonio Inoki arasında yaşanan bu kavga modern karma dövüş sanatlarının öncüsü olarak sayılmakta. Dövüşün büyük bir kısmında Inoki, Muhammed Ali'nin bacağına tam 107 kez vurdu. Maç öncesi özel anlaşma nedeniyle diskalifiye edilmedi. Bu maçın hakemi olarak Gene lebell yönetiyordu. Gene lebell'ı kısaca anlatırsak Bruce Lee ile tanışmış Green Hornet dizisinde oynamıştır ve Lee ile dizide dövüş sahneleri mevcut. Kendisi Lee ile dövüş sanatlarında bilgi alışverişi yapmış ve Lee'ye zamanın en iyi dövüş sanatçısı gözüyle bakmıştı. Ali ile Inoki kavgasının perde arkası Nisan 1975'te Amerika'da düzenlenen resepsiyonda Muhammed Ali, Japon Amatör Güreş Derneği Başkanı Ichiro Hatta ile tanıştı. Ali Hatta'ya şöyle dedi: "Bana meydan okuyacak herhangi bir savaşçı Doğu Asya'da yok mu? Kazanırsa ona 1 milyon dolar vereceğim." Ali'nin bu saygısız sözü Japonya'da manşetlere girdi. Ali'nin karşısına çıkması için Inoki'ye 6 milyon dolar verildi ve dövüş 26 Haziran'da Tokyo'daki Nippon Budokan'da planlandı. Ali ile Inoki yüz yüze gelince aralarında tartışma çıktı. Ali Inoki'ye pelikan lakabını verdi. Inoki de Ali'ye şöyle cevap verdi: "Yumruğunu çeneme vurduğunda yumruğunun zarar görmemesine dikkat et." Ali de Inoki'ye ringden sonra bu koltuk değneği sana lazım olabilir diye yanıt verdi. Muhammed Ali Inoki'yi tınlamayınca tavrına karşı bu dövüşü ne kadar ciddiye aldığını bilmiyorum. Oraya dövüşmeye gidiyorum. Onun kolunu bile kırabilirim dedi. Boks gazetecisi Jim Murphy'ye göre Ali'nin hakemi yanlışlıkla yumruklaması sonucu hakem Inoki'ye vatandaşların önünde galibiyet verecek, Ali'nin de yenilmesi kesinleşecekti. Ancak Ali kaybetmek zorunda olduğunu öğrendiğinde sahte dövüşü gerçek bir dövüşe dönüştürerek reddetti. Inoki'ye göre ise Ali ve çevresi bu maçı gerçek dövüşten ziyade sergi maçı olarak anlaşma sağlamışlardı. Sadece dövüşten 6 gün önce Ali ve çevresinin Inoki'nin eğitimini görmeye gittiğinde Inoki'nin gerçek bir eğitim yaptığını gördüler. Daha sonra Inoki, Ali tarafından kendisine "Tamam, ne zaman prova yapalım?
Diye sorulduğunu iddia ediyor ve Inoki şöyle cevaplıyor. Hayır, bu bir sergi değil, bu gerçek bir mücadele olacak diyor. Maçın sonucu özetle maçın çoğu Inoki Ali'nin bacağını tekmeledi. 15 tur kadar Muhammed Ali bir düzineden fazla yumruk attı. Maç berabere ilan edilirken kaybedenler onları görmek için ödeme yapan taraftarlar. O gece yaptıkları iş için Ali 6 milyon dolardan fazla kazanırken Inoki 2 ila 4 milyon dolar arasında bir paraya sahip oldu. Ali için paraya değmeyebilirdi. Ancak bu sadece kariyerinde utanç verici bir leke değil, bacaklarına yapılan tüm vuruşlar kanamalarına, enfekte olmalarına ve iki kan pıhtısı almasına neden oldu. Her ikisi de bu maçın ardından ring performanslarında düşüş yaşadılar. Ali 1980'de Larry Holmes'e yenilene kadar şampiyon olarak kaldı. 4 yıl sonra kendisine travmaya bağlı Parkinson sendromu teşhisi konuldu. Kariyeri boyunca da devam etti. Ali ve çevresine göre bu dövüşte hem Ali hem Inoki için çoğu hareketin izin verilmediğiydi. Sadece belirli hareketlerin izin verildiğini iddia etmişlerdi. Ancak dövüşten 40 yıl sonra hakem Gene lebell böyle sınırların olmadığı, her türlü tekme fırlatma ve boğuşmanın izin verildiğini açıkladı. Baştan önce iki tarafta iddialı açıklamalar yapmış, Ali Inoki'ye çene yapısından dolayı pelikan lakabını takmıştı. Kurallar iki tarafı da sınırladığı için ortaya saçma bir maç çıkmış ve maç spor yazarları tarafından utanç verici olarak tanımlanmış. Bu maçtan dolayı Ali ve Inoki tanınırlıklarını arttırmış, Inoki spor hayatı bitince politikaya girmişti. Muhammed Ali benimle dövüşecek Asyalı yok mu dediğinde neden Bruce Lee'nin arkadaşlarından veya öğrencilerinden ses çıkmadı? Hiçbiri Lee gibi güçlü atik değillerdi. Muhammed Ali'yi yenemezlerdi. Bruce Lee gibi hiçbiri tam bir su gibi olamıyorlardı. Sadece tüm Asyalılara meydan okuduğu için Bruce Lee'nin öğrencisi Asyalı olmayan örneğin Joe Lewis katılamazdı. Çünkü tüm Asyalıları ilgilendiriyordu. Bruce Lee son filmi Ejder'in Kalesi filmini çekerken aniden bir soru sorulunca şöyle yanıt vermişti. Herkes Muhammed Ali ile dövüşmem gerektiğini söylüyor. Onunla bir gün dövüşeceğim dediğinde neden Ali hiçbir şey söylemedi? Yanıt bile vermedi. Bruce Lee yaşıyorken tüm Asyalılara meydan okumadı. Bruce Lee öldükten 3 yıl sonra tüm Asyalılara meydan okudu. Muhammed Ali Bruce Lee'den çekiniyor olabilir miydi?